Yaş kuru sorularında bir buçuk çarpı x, bu yaş oluyor arkadaşlar. iki buçuk çarpı y, bu da kuru şeklinde yazıyoruz. Onunla genişletirsek on beş x eşittir yirmi beş y. beş ile sadeleştiriyorum arkadaşlar. üç x eşittir beş y. Buradan biz x'e ne veriyoruz? beş, y'ye üç. Bunun anlamı beş kilogram yaş kuruyarak üç kilograma düşüyor arkadaşlar. O zaman altmış kilogram yaş kuruyarak kaça düşer arkadaşlar? A kilograma düşerse içler dışlar çarpımından beş çarpı A eşittir altmış çarpı üç yüz seksen. yüz sekseni beşe bölersek otuz altı bulunur. A şıkkı. Yaş kuru sorularında üç x eşittir dört y diye başlıyorum. Burada x'e dört veriyoruz. Y'ye üç veriyoruz. Bunun anlamı dört kalıp sabun kuruyarak, yaş sabun kuruyarak üç kalıba düşüyormuş arkadaşlar. O zaman altmış kalıp kuruyu elde etmek için kaç kalıp yaş gerekir arkadaşlar? Onu bulacağız. İşte A kalıp diyelim. İçler dışlar çarpımından üç çarpı A eşittir dört çarpı altmış iki yüz kırk. iki yüz kırk üçe bölersek seksen kalıp yaş gerekiyor. E şıkkı. Yaş kuru sorularında üç kilogram yaş üç x kuruyarak beş kilograma geliyormuş. beş çarpı y. Buradan x'e ne verelim arkadaşlar? X'e beş k, y'ye de üç k verirsek x artı y neymiş? iki yüz kırkmış. Yani beş k artı üç k eşittir iki yüz kırk. sekiz k eşittir iki yüz kırk. X burada ne bulunur? otuz bulunur. Bizden x isteniyor. X neydi? beş çarpı k idi. Yani beş çarpı otuzdan yüz elli bulunur. C şıkkı. Feriha düz bir yolda altı adım ileri gidiyormuş arkadaşlar. iki adım da geri geliyormuş. Ne kadar ilerleyebilir? Bakın dört adım ilerler. dört adım ilerler. Bu dört adımı toplam sekiz adımda gerçekleştiriyor. Toplam sekiz adımda dört adım ilerleyebiliyor.
on altı adımda ne yapar arkadaşlar? sekiz adım ilerler. yirmi dört adımda on iki ilerler. Cevap Bursa. Sultan yedi adım ilerliyor. üç adımda geri geliyormuş. Ne kadar ilerleyebilir? dört adım ilerler arkadaşlar. Yani toplam on adımda on adımda dört ilerliyor. elli altı adım için arkadaşlar elli adımı düşüneceğim önce. elli adımda ne kadar ilerler? Bakın beş katı yirmi adım ilerler. Kaç adım kaldı elli altıya? altı adım kaldı. altı adım. altı adımda ilk yedi adım hep ilerliyordu. İlerler o zaman artı altı ilerleme. O zaman toplamda ne yaptı? yirmi altı adım ilerler. A şıkkı. altıncı soruda Mehmet dokuz adım ilerliyor. dört adım da geri geliyormuş. Ne kadar ilerleyebilir? beş adım ilerleme olur. Yani toplam on üç adımda beş ilerliyor. O zaman yüz otuz adımda on katı elli adım ilerler. Kaç adım kaldı geriye? Bakın beş adımı kaldı. dokuz adım boyunca hep ilerliyordu. O zaman beş adımda ne yapar? Hep ilerleme olur. Artı beş ilerleme olur. Yani elli beş adım ilerler. Adım boyu kırk santimmiş arkadaşlar. elli beşi kırk ile çarparsak ne yapar? iki bin iki yüz santimetre yapar. Kaç metre yapar bu da? yirmi iki metre yapar. yüze böldüm. C şıkkı.